Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülke genelinde artış gösteren neresi olursa olsun buralara il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla yasak tedbir işlemlerinin geleceği duyurulmuştu. Konuyla alakalı il ilçe Hıfzıssıhha Kurulları tarafından yapılan açıklamalarda ise Düzce merkeze bağlı Kurtsuyu köyünün 14 gün boyunca karantinaya alındığı. Kars, Sarıkamış, Yayıklı köyünün de 10 gün boyunca karantinaya alındığı dile getirildi. Kastamonu, Daday ilçesi 52 evde karantina işleminin uygulanmaya başladığı, 14 gün boyunca 52 ev karantina altında kalacağı açıklanırken Araç ilçesi Çubukludere köyünde 14 gün boyunca karantina uygulanacağı da ifade edildi. Elazığ Harmantepe köyünde 14 gün boyunca, Gümüşhane merkeze bağlı Akgedik köyünde de 14 gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı açıklanırken Kars, Akkaya ilçesi Demirkent ve Kalkanhane köylerinde de 14 gün boyunca karantina işlemlerinin uygulanacağı il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla açıklanmış durumda. Burada eğer ki ne yasaklara, kurallara uymayanlar olursa bunlar hakkında gerekli cezai işlemlerin uygulanacağı da ifade edildi. İl ilçe Hıfzıssıhha Kurulları tarafından yapılan karantina yasak işlemleri, açıklanan işlemler bu şekilde. Sizce bu şekilde alınan tedbirlerle köy bazında, mahalle bazında, evlere gelen karantinalarla yayılan mutasyonun önüne geçebilir miyiz? Engelleyebilir miyiz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.